Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme sıfat görevinde kullanılmıştır? İkilemeler sıfat görevinde kullanıldığında genellikle niteleme sıfatı olur. İsimlere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere niteleme sıfatı denir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusunun yanıtı olan ifadelere ise durum zarfı denir. Bunları birbiriyle karıştırmamak gerekir. Seçeneklerimize bakalım. Yolcuların bir bir doluştuğu. Doluştuğu ifadesi fiile benzeyen bir sözcük. Bu bir sıfat fiil, yani bir fiilimsi. Nasıl doluştuğu? Bir bir. Şimdi bir bir ifadesi bir ikileme, ancak bir fiilimsiye sorulan nasıl sorusuna yanıt verdiği için bu bir durum zarfı, yani sıfat değil. Dolayısıyla bunu geçtim. Salondaki mobilyalar da kurulduktan sonra yeni evde eksik gedik kalmamıştı. Şimdi eksik gedik ifadesi burada isim görevinde kullanılmış. Çünkü burası bir fiil ve bu fiile sorulacak ne sorusuna yanıt veriyor. Ne kalmamıştı? Eksik gedik. Burası bir isim. Bunun sıfat olması için zaten önünde bir isim olması ve o isme sorulacak nasıl sorusuna yanıt vermesi gerekiyordu. Dolayısıyla bunu da geçtim. Dedesinden duyduğu avcı masallarını etrafına topladığı çocuklara yarım yamalak anlatırdı. Şimdi bakın, ikileme burada yarım yamalak, ancak anlatmak ifadesi bir fiil. Hemen sorumu soruyorum. Nasıl anlatırdı? Yarım yamalak. Burası ne oldu arkadaşlar? Durum zarfı oldu. Dolayısıyla bunu da geçtim. İnsanları yalan yanlış ifadelerle kandıran bu adama mahallelinin güveni kalmamıştı. İfadeler burada isim arkadaşlar. Sorumu soruyorum. Nasıl ifadeler? Yalan yanlış ifadeler. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi yalan yanlış ifadesi de bir ikileme. Yani bizim cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Diğer seçeneğe bakalım. Herkes gibi o da ev bark sahibi olup düzenli bir hayat sürmek istiyordu. Şimdi ev bark ifadesi burada ikileme, sahibi sözcüğü burada bir isim. Arkadaşlar, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Belirtisiz isim tamlaması iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bunu sıfatla karıştırmamak gerekir. Ne sahibi? Ev bark sahibi. Burası belirtisiz isim tamlaması olduğu için ev bark ifadesi de burada isim görevinde kullanılmış oldu. Dolayısıyla bunu da geçtim. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.